Saldırı türleri. A C K saldırısı. Açık mikrofon dinleme. Ağ tarama, Network Scanning. Hizmet dışı bırakma, Denial of Service. I P aldatmacası, I P spoofing. İnternet servis saldırıları. Kabloya saplama yapma. Kriptografik saldırılar. Oturum çalma. Sosyal mühendislik, Social Engineering. Trafik analizi. Tuzak kapı, trapdoor. Yemleme, phishing. Yerine geçme, masquerading. Yığın e-posta gönderme, spam. Zamanlama saldırıları. Zararlı yazılım, virüs, Truva atı, solucan V B. Ülkelerin kabiliyetleri. Türkiye. Siber güvenlik ile ilgili kurumlar şunlardır: Türkiye Cumhuriyeti Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı, Bilgi Teknolojileri ve İletişim Kurumu, Siber Güvenlik Kurulu, iki, TÜBİTAK, üç, Türk Silahlı Kuvvetleri Siber Savunma Merkezi Başkanlığı, dört. Milli Güvenlik Kurulu'nun yirmi yedi Ekim iki bin on tarihli bildirisinde, siber tehdidin global düzeyde ulaştığı boyut ve bu tehdidin ulusal güvenliğe etkileri kapsamlı surette ele alınmıştır. Bu bağlamda, siber tehdidin engellenebilmesi açısından milli düzeyde yürütülen çalışmalar değerlendirilmiştir, denmiştir. beş yirmi dokuz Eylül iki bin on bir tarihinde Siber Güvenlik Çalıştayı düzenlenmiştir. altı yirmi beş yirmi altı Ocak iki bin on iki tarihlerinde Siber Güvenlik Hukuku Çalıştayı düzenlenmiştir. Amerika Birleşik Devletleri. Amerika Birleşik Devletleri'nin siber güvenlikle ilgilenen kurumları şunlardır: U S Cybercom, National Security Agency, Department of Homeland Security, Federal Bureau of Investigation. Çin. Çin Halk Cumhuriyeti, iki bin on bir yılında Mavi Ordu isimli siber savaş biriminin varlığını açıklamıştır. yedi. Rusya. iki bin bir yılında Voronezh'te profesyonel siber korsanlık eğitimi veren Voronezh Askeri Telsiz Elektrik Elektronik Enstitüsü kurulmuştur. bir. Rusya Federal Güvenlik Servisi, Rusya'nın en önemli siber güvenlik birimidir. İngiltere. İngiltere Kasım iki bin on birde The U K Cyber Security Strategy, Protecting and Promoting the U K in a Digital World yirmi beş Ekim iki bin on üç tarihinde Wayback Machine sitesinde arşivlendi İsimli siber güvenlik belgesini ortaya koymuştur.
Bu kapsamda siber güvenlik için iki bin dokuz iki bin on üç yılları arasında altı yüz elli milyon sterlin bütçe ayrılmıştır. Bir siber güvenliğin sağlanmasından sorumlu kuruluşlar şunlardır: Office of Cyber Security and Information Assurance, Cyber Security Operations Center. Siber savaşta olabilecekler. Nükleer tesislerde, petrol ve doğalgaz hatlarında sorun çıkabilir. Hava kontrol sisteminin kaybedilmesi sonucu uçaklar havada çarpışabilir. Uydu sistemlerinin ele geçirilmesi uyduların düşmesine ya da yörüngeden çıkmasına sebep olur. Elektronik bankacılık durursa bankalardan ve A T M'lerden para çekilemez. Metro, tren hatları ve trafik ışıklarının arızalanması büyük kazalara yol açabilir. Elektrik dağıtım şebekesine yapılan olası bir saldırı durumunda elektrikte çalışan hiçbir alet kullanılamaz.